Arkadaşlar selam, hepiniz hoş geldiniz. Bu hafta iki önemli gündem vardı. Birincisi faiz kararıydı. İkincisi de Moody's tarafından yapılması beklenen not güncellemesiydi. İkisinden de bahsedeceğiz. Borsanın nerede olduğunu, nereye gideceğini konuşacağız. Ee, önümüzdeki sürece dair beklentilerimizi sektörel bazda da konuşacağız. Bilançolar geldikçe de bilançoları da incelemeye çalışacağız. Hepiniz hoş geldiniz videoya. Hızlıca başlıyoruz. Faiz kararında üç yüz baz puan faizimiz indi. E, piyasa beklentisi iki yüz elli üç yüz civarındaydı. Beklentiyi e, boşa çıkarmadı. O şekilde bir faiz indirimi geldi. E, ekranda görmüş olduğunuz yapı bir üçgen formasyonu. Genelde e, kırılım öncesi oluşuyor. Geçtiğimiz haftalarda yayınladığım videoda bu formasyonun oluştuğundan, oluşmaya başladığından bahsetmiştim. Genelde şöyle oluyor bizim piyasamızda. Yukarıya doğru kırıyormuş gibi yapıp aşağıya doğru iniyor. Bu formasyonun geçmişte çalıştığı iki dönemde benim gördüğüm buydu. Şimdiki dönemde bunun farklı olabilir mi? Olabilir tabii ki. Eğer geçmişte olduğu gibi aynısı tekrar edecek anlamına gelmiyor. Ama siyasi gündem buna benzer bir senaryoyu yaşayabileceğimizi söylüyor. Diyelim ki kırdık, yukarıya doğru biraz gittik. İşte, e, ikili tepe yaptık. Yeni tarihi zirveyi biraz geçtik falan. Sonra C H P kayyum haberi geldi. Şak diye aşağı indik eksi beşte. Ya da Ankara Büyükşehir Belediyesi'ne kayyum atandı haberi geldi. Mansur Yavaş tutuklandı falan. Ee, öyle şeyler yaşanırsa eksi beş, eksi on gene aşağı doğru gideceğiz. Dolayısıyla bizim risklerimiz bitmiyor arkadaşlar. Bitmediğimiz için de not artışında biz yatırım yapılamaz spekülatif grubun en altındayız. Dibindeyiz yani. Şimdi şöyle bir durum var. Şimdi herkes diyor ki borsaya yatırım yapılsın bilmem ne falan. Arkadaşlar kredi derecelendirme kuruluşları bir ülkeye yatırım yapılabilir olup olmadığına dair not veriyor. Şimdi bunların ya bunlar da onun adamı bunun köpeği bilmem ne falan deyip cahil kahve muhabbeti yapabiliriz. Ama yapmayacağız. Şimdi bu adamların baktığı şeylere baktığımızda bu ülke yatırım yapılamaz spekülatif bir ülke olarak görünüyor ve bu grubun da en altında, dibinde yer alıyor. Ee, şimdi Moody's daha önce bu hafta e, Cuma günü faiz art, şey artırdı, not artırdı. Ama biz bu not artışı ne demek onu bir konuşalım. üç tane kredi derecelendirme kuruluşu var. Moody's, S and P ve Fitch. S and P ve Fitch'te biz B, B eksi seviyesindeydik. Buradayız. Hala buradayız çünkü bunlar notlarında bir değişiklik yapmadılar. Moody's bunun bir altındaydı. Moody's bu toplantısında bunu bir yukarıya çekti. Yani diğerleriyle aynı seviyeye getirdi. Şuradayız şu anda.
E, ve görünümü de pozitiften durağana çevirdi. Yani diyor ki bir sonraki toplantıda ekstra bir gelişme olmadığı sürece not artışı olmayacak diyor. Dolayısıyla biz şu anda buradayız. Burası neresi? Yatırım yapılamaz spekülatif seviyenin en altı, dibi. Yani çöplüğün dibindeyiz. Bunun altı, önceden buralardaydık. Bunun altındaydık. Yüksek düzeyde spekülatif. Burası zaten Dingo'nun ağrı seviyesi. Şimdi bu adamlar e, yatırım yapılamaz diyor. Neye göre diyor? İşte ekonomi politikalarına, yönetime, iktidarın yaklaşımına, işte kur politikalarına, Merkez Bankası'nın bağımsızlığına, işte hukuksal güvenceye. Çünkü hani bu adamlar bir ülkeye not verirken şuna da bakıyor. Diyor ki sen şimdi bu ülkeye ben yatırım yapılabilir dedim. Sen geldin yatırımını yaptın ama malına çöktüler. Hukuk yok, adalet yok, bir şey yok. Dingo'nun ağrı tarzında yönetiliyor. O zaman yatırım yapılamaz buraya diyor. Dolayısıyla bu adamların kriterlerine baktığımızda e, her birinin farklı olmakla beraber e, değerlendirmesi, bakış açısı, kriterleri genelde büyük resme bakıyorlar. Büyük resme baktığında da bu adamlar Türkiye için yatırım yapılamaz spekülatif bir grubun içinde en altında yer veriyor şu anda. Dolayısıyla not artışı ile ilgili bir hikayemiz şu anda söz konusu değil. Bu notu hak etmiyoruz diyebilir miyiz? Ben diyemem. Bence e, bu not gerçekleri ifade ediyor bulunduğumuz yer anlamında. Dolayısıyla buraya orta uzun vadeli yatırım yapmak için e, alternatiflere bakmak daha doğru bir yaklaşım olur noktasındayız hala. Şimdi bu not kısmını geçiyorum arkadaşlar. Yani not artışı oldu işte borsa uçacak mı kaçacak mı? Yok. Hayır. Uçmayacak, kaçmayacak. Not artışında bir etkisi yok. Şimdi e, teknik formasyondan bahsettik. Bilançolar gelmeye başladı. Gelen bilançolar geçen bilançolardan çok da farklı değil. Gelmeye hızlanacak bilançolar. Hızlandıkça da şunu göreceksiniz. Bilançolar kötü geliyor olacak. Finansman giderleri nedeniyle pek çok firma e, brüt karını net kâra döndüremiyor olacak. E, zaten böyle, böyle olmaya da devam edecek. Faizler anlamlı bir şekilde inene kadar. Anlamlı bir şekilde inmek ne demek? yüzde otuzlara falan gerilemesi demek. Kredi maliyetlerinin böyle yüzde kırka doğru inmesi demek. O seviyelere gelip göreceğiz. Ulaşıp ulaşamadığına bakacağız arkadaşlar. Ee, şimdi e, bu yıl için böyle bir hikayemiz yok. Ama faiz indirimleri olacak falan diye gene bazı sektörlerde fiyatsal anlamda manipülasyonlar, spekülasyonlar başladı. Ee, öncelikle tabii konut sektörü her zaman e, konuşuluyor. Ben bir süredir bunu söylüyorum zaten G Y O tarafında e, olumlu olduğunu. Piyasada da e, son dönemde görmüşsünüzdür sağda solda G Y O fanatikleri oluşmaya başladı. Bu arkadaşların genel özelliği Geç görmeleri bu gibi olayları, hareketin böyle ortasında sonunda dahil olmaları ve gözü kapalı bir şekilde fanatikçe bunları savunmalar. Daha önce aynı tayfa Sasa'da, Hektaş'ta, Astor'da, Alfas'ta, Kontrolmatik'te falan karşımıza çıktı. Aynı kitle. Şimdi de G Y O'cu oldular. G Y O fanatiği oldular. Ee, daha öncekilerin hikayesi nasıl bittiyse bu G Y O hikayesi de aynı şekilde bitecektir arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Ama şu an için e, erken. Çünkü bu tayfanın şöyle bir özelliği var. Cahilce ve aptalca bir şeye inanıp gözü kapalı bir şekilde buna gittikleri için fiyatları böyle olması gerekenin çok üst seviyelerine çıkarabiliyorlar. Yani daha saydığım hisse örneklerine bakarsanız görürsünüz. Olması gereken on katına, on beş katına çıkardıkları hisseler olmuştu. Şimdi aynı tayfa G Y O'lara geldiği için bu özellikle küçük ölçekli G Y O'larda bu şekilde aptalca fiyatlamaların yaşandığını önümüzdeki sürece göreceğiz. Yani şunu diyebiliyor diye düşünüyor olabilirsiniz. Ya işte niye hakaret ediyorsun falan. Arkadaşlar çünkü e, ben saygı duymuyorum. Yani bilgiyle iş yapılmayan e, bir sürece ben saygı duymuyorum. Duymak zorunda da değilim. E, bu tiplere biz daha önce Sasa, Hektaş böyle olması gereken on katına çıktığında aptallık yapmayın minvalinde konuşuyorduk, anlatıyorduk falan. Ama bunlar bir tarikat şeklinde hareket ettikleri için ya ne küfür etmedikleri hiç kimse kalmıyordu. Dolayısıyla benim bir saygım yok bu tayfaya. Bu kitleye bir saygım yok. Sempatim de yok, sevgim de yok. O yüzden ben hak ettikleri şekilde konuşulması gerektiğini düşünüyorum insanlara. Bu kitle de bunu hak ediyor. Bu şekilde konuşmak gerekiyor bence. Ee, şimdi e, aynı tayfa dediğim gibi G Y O tarafına bir yönlenmeye başladı. Bu ya benim gibi G Y O hikayesini önceden görüp pozisyonlananlar için iyi işaret. Çünkü bunlar geldiği yerde fiyatları köpürtüyorlar. Ama olumsuz durumu da şu. Yani ben mesela atıyorum altı ay G Y O'da pozisyon alıp ara ara işte trade ederek şey yapacakken şimdi bunlar böyle hurra buraya geleceği için hareketler biraz daha hızlı olabilir diye düşünüyorum. Ee, daha hızlı, daha sert olabilir. En sonunda da balon patladığında olması gerekenden çok daha aşağılara da düşebilir. Dolayısıyla e, böyle bir durum söz konusu. G Y O tarafında görüşüm e, orta vadede olumlu olmaya devam ediyor ama bu tayfanın oraya gelmeye başlaması tedirgin edici. E, çünkü geldikleri yerde bereket kalmaz arkadaşlar. Bunlar öyle bir tayfa yani. E, mantıktan koparıyorlar piyasayı ve fiyatlamayı. Şimdi e, onun dışında neler olabilir demiştik. Havacılıktan bahsediyorduk olumlu olarak. Havacılık da nispeten iyi gidiyordu. Ama turizm sektörü beklenilen kadar iyi geçmedi.
Ee, ama havacılık tarafında özellikle Pegasus'ta Euro dolar paritesinin yükselmesinin olumlu etkisini görme olasılığımız var. Petrol bir dalgalandı dönem içinde işte İran mevzusuyla falan ama tekrar düştü. Ee, bu dalgalanmadan bir e, aptalca bir hareket yapmadılarsa, yani bir işte yükselecek diye zirvede hedgelemeye kalkmadılarsa falan e, petrolü, herhangi bir etkisi olmayacak bu süreç içindeki dalgalanmanın. Ama öyle bir şey yaptıysa firmalardan birisi, onu bilançoda göreceğiz etkilerini. Onun dışında genel olarak bu bilanço döneminde yine kötü bir bilanço dönemi olarak geçeceğini düşünüyorum. Firmaların bilançolarının yine bozuk geleceğini düşünüyorum. Ee, ekstra bir şey görürsek, bir fırsat görürsek de onu e, konuşuyor oluruz. E, durum bu arkadaşlar. Önümüzdeki hafta işte bu işte İsrail mevzusu, iç gündem, siyasi gündemler vesaire. Bizim derdimiz bitmez. Onlara göre e, piyasanın yönünü belirlemeye çalıştığı bir hafta olacak. Yukarı doğru yavaş yavaş gitme çabasında olabilir. E, şu trendi yukarıya kırdığı zaman arkadaşlar çok gaza gelmeyin. Bir yüzde iki, yüzde üç, yüzde beşlik bir marj açılabilir. Ama sonrasında bahsettiğim riskler söz konusu. Özellikle siyasi anlamda. O yüzden de e, bir cuma akşamı işte Mansur Yavaş gözaltına alındı, ne bileyim işte C H P'ye kayyum atandı falan haberleriyle e, hafta sonunuzu zehir edebilirler. Sadece hafta sonunuzu değil, birikiminizi de mahvedebilirler. O yüzden de temkinli, dikkatli olmanızda fayda var Türkiye borsası için. Amerika tarafında işler daha iyi. Tarihi zirvede Nasdaq. O tarafta yatırımlar daha stabil. Bitcoin tarafında e, tarihi zirve civarında dalgalanıyor. Orada da işler iyi gidiyor. Altcoin'lerden bahsetmiyorum. Kumara e, benzetiyorum çünkü onları. Ben kimseye altcoin yatırımı tavsiye etmiyorum, önermiyorum. Bitcoin'den kriptoya yatırım yapmak isteyen birisi için Bitcoin dışında bir alternatifin çok riskli, kumar seviyesinde bir durum oluşturduğunu düşünüyorum. Herkesin kendi fikri tabii. Bitcoin'de hafta içinde bir yüz on beş bine doğru bir e, gece seansında bir satış oldu. Sonra toparladı. Şu anda da yüz on sekiz bin dolar civarında seyretmeye devam ediyor. E, sıralı hedeflerim yüz yirmi beş, iki yüz elli, beş yüz bindi. yüz yirmi beşi gördük sayılır. iki yüz elli, beş yüz ve sonrasında da çok daha farklı rakamları ileride konuşuyor oluruz. Acelesi yok. Uzun vadeli bir yatırım bu. Ee, önümüzdeki süreçte farklı bir gelişme olursa, farklı bir piyasada farklı bir durum görürsek onu da tekrar konuşuyor oluruz. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşürüz. Selamlar.